Bunları kullanmıyorsan hayatının bir köşesinde kullanmaya başlamanı öneririm. Nedir bunlar diyecek olursanız aslında fitoterapide de çok kullandığımız bazı bitkilerden bahsetmek istiyorum size. Birincisi zerdeçal. Zerdeçal gerçekten çok güzel bir bitki. Biz onu baharat olarak kullanıyoruz. Kök ekstresini kullanıyoruz. Ama zerdeçalın esas etkisi yapısındaki kurkuminden geliyor. Çok iyi bir antiinflamatuar. Özellikle inflamasyonla giden yangısal hastalıklarda kurkumin çok etkili. İkincisi tarçın. Yine baharat olarak kullandığımız bir besin maddesi. Baharat olmasının yanında aslında içeriğindeki flavonoidlerle çok iyi bir antioksidan ve kan şekeri regüle edici özelliği nedeniyle de insülin direncinde, diyabette çok fayda sağlayabileceğiniz bir baharattır diyebiliriz. Yine kış aylarında ve bahar aylarında bağışıklık sistemimizi destekleyecek bir bitki karamürver. Karamürver iyi bir antiviral özelliğe sahip bitkidir. O yüzden özellikle kış aylarında destekleyici olarak ekstrelerini kullanabilirsiniz ya da çaylarınızda veya besin maddesi olarak da tercih edebilirsiniz. Son olarak bahsetmek istediğim özellikle beyin sağlığınızı destekleyecek iki bitki. Bunlardan birisi stresten sizi korur, rhodiola. Diğeri de kan akışını destekler, ginkgo biloba. Özellikle beyin sağlığının desteklenmesinde bunlardan faydalanabilirsiniz.